Ee, Beyaz Saray'da Avrupalı liderleri böyle tek tek karşısına dizdiği fotoğrafı hatırlıyoruz değil mi? Hatırlatalım o fotoğrafı. Hemen aşağıda Beyaz Saray'da e, efendim burada işte İngiltere Başbakanı Starmer, ondan sonra Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, İtalya Başbakanı Meloni, Almanya Başbakanı burada, Macron burada, ondan sonra diğer ülke Zelenski var burada. Bunlar Avrupalı liderler, Avrupalı liderler karşısına böyle almış konuşmuştu. Böyle bir e, aralarında konuşma geçmişti. Çok aşağılayıcı, çok böyle ciddiye almayan, gayri ciddi bir ortam vardı burada. E, Trump böyle bir fotoğrafı da paylaşmışlardı. Dünkü toplantıdaysa sayın seyirciler, Gazze konusundaki toplantıdaysa burada görüyoruz Pakistan Başbakanı var, Şerif var. Hemen e, Trump'ın sol tarafında Ürdün Kralı Abdullah var sayın seyirciler. Hemen Trump'ın yanında da Sayın Cumhurbaşkanı var. Sayın Cumhurbaşkanı'nı yanına aldı. Yani Sayın Cumhurbaşkanı ile Donald Trump masanın en başında durdular. Türkiye ve Birleş, e, Birleşik Devletler Başkanı kendisi. Hemen Sayın Cumhurbaşkanı sağ tarafında El Sani var, Tamim, e, Katar e, lideri. E, ardından Endonezya lideri var. Yani bölge ülkeleriyle, Müslüman e, ülkelerin liderleriyle sayın seyirciler bir araya geldi. Orada görüyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri bayrağı, Katar, Filistin, Türkiye, Pakistan, işte Mısır'ı görüyorum, Ürdün'ü görüyorum, Suudi Arabistan'ı görüyorum. Onların liderleri, Endonezya'yı görüyorum. Onların bayrakları var arkada. Arkadaki bayraklardan da yola çıkarak hangi ülke liderlerinin katıldığını anlayabiliriz. Böyle bir toplantı. İnşallah hayırlı olur. Biz burada fotoğraf üzerinden falan bir şeyleri anlatmaya, bir şeyleri ima etmeye falan çalışmıyoruz. İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nı işte yanına aldı. Bakın bu. Hayır, fotoğraf üzerinden falan bu, bu, bu meseleyi böyle okumuyor. Mesele temennimiz, dileğimiz bu toplantıdan, bu toplantıdan yani yukarıdaki toplantıdan Gazze için olumlu bir şey acaba çıkar mı beklentisi. Yoksa fotoğraf güzellemesi yapmak falan değil amacım. Allah şahit biliyor Rabbim. Yani fotoğraf yanında da oturabilir, sağında da oturabilir, solunda da oturabilir. Gazze'de katliam devam ettikten sonra ne olacak ki? Mesele o değil. Mesele burada e, Gazze'de akan kan durur mu? Katliam, soykırım biter mi? Mesele bu. İnşallah. İnşallah verimli. Sayın Cumhurbaşkanı hayır olsun inşallah dedi. İnşallah verimli bir toplantı olmuştur. Sonuçları itibariyle, yani aksiyona geçmek, harekete geçmek itibariyle anlamlıdır diye temenni ediyoruz, dua ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.